Allah der ki, kimi benden çok seversen onu senden alırım. Ve ekler, onsuz yaşayamam deme, seni onsuz da yaşatırım. Ve mevsim geçer, gölge veren ağaçların dalları kurur, sabır taşar. Canından saydığın yer bile bir gün el olur, aklın şaşar. Dostun düşmana dönüşür, düşman kalkar, dost olur. Öyle garip bir dünya, olmaz dediğin ne varsa hepsi olur. Düşmem dersin, düşersin. Şaşmam dersin, şaşarsın. Ve en garibi de budur. Ya oldum der, durur. Yine yaşarsın.